Emrah Bey, sizden kısa bir müsaade isteyelim. Birazdan yine devam edeceğiz sorularımıza ama efendim Ticaret Bakanı Ömer Bolat Kayseri'de gazetecilerle bir araya geldi. Şimdi haber merkezimize gideceğiz. Rıfat Fırat bizleri bekliyor. Rıfat, kolay gelsin. Neler aktaracaksın?
Teşekkür ederiz. Ee, iyi yayınlar dileyelim. Ticaret Bakanı Ömer Bolat Cuma günü Kayseri'deydi. Ee, biz de kendisine eşlik ettik. İhracatta çifte rekorun açıklandığı bir gündü ve sonrasında da ekonomi medyasıyla bir araya geldi. Önemli açıklamalarda bulundu. Enflasyondan İsrail'le ticaretin durdurulmasına, yine Çinli e-ticaret şirketlerine önlem konusundan konut ve otomobil ilanlarındaki yeni düzenlemeye kadar geniş yelpazede birçok konu var. Ben vakit kaybetmeden hemen e, bu konuların detaylarını sizlere aktarmış olayım. E, öncelikle enflasyonla başlayalım. Bakan Bolat fiyatların özellikle son iki üç ayda dengeye oturduğuna vurgu yaptı. Fahiş artışların yaşanmadığı bir iki üç ay yaşıyoruz ifadesini kullandı. Özellikle Bakan Bolat toplantıda dezenflasyon sürecinin Haziran'dan itibaren ekonomide ve e, piyasalarda etkisini gösterdiğine vurgu yaptı. Dış ticarette de özellikle bazı tedbirleri etkili bir şekilde uyguladıklarını söyledi. Bize kanunların ve dış ticaret rejiminin emrettiği görevleri yapıyoruz. Haklı, adil ticarete evet, zorunlu, yasal, haklı ithalata evet ama bunun dışındaki yanlış uygulamalara da dur diyoruz ve birçok sektörde yerli milli üretimin arttığını, istihdamın arttığını görüyoruz. Zaten toplam istihdam rakamındaki artış bunu gösteriyor. otuz üç milyona ulaştı neredeyse diyor istihdam rakamımız Bakan Bolat. İşsizlik oranımız yüzde sekiz nokta dörde geriledi. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Özellikle Eylül ayının sonrasında Ekim gibi enflasyonun yüzde elli ve altına yıllıklandırılmış olarak düştüğünü gördükçe kredi maliyetlerinde de aşağı doğru inişleri hep birlikte e, göreceğiz diyor Bakan Bolat. Yine piyasa politika faizinden daha önce e, o anlamda hareket edecektir diye gözlemliyoruz. Piyasalardan aldığımız gözlemler ve sinyaller de bu yönde diyor. Tabii Bakan Bolat'a İsrail ile ticaretin durdurulması konusu da soruldu. Tabii bu çok çok daha önceden alınan bir karardı ama bunun yansımaları da önemli. Ee, özellikle Bakan Bolat e, hükümetin aldığı kararı tereddütsüz bir şekilde uyguladıklarını, başka pazarlarda yeni imkanlar, açılımlar olduğunu, oralardan bu eksiği kapatmaya gayret ettiklerini ifade etti. Ee, Körfez ülkelerine ihracatta bir artış olduğunu, Arap ülkelerine, İslam ülkelerine, Orta Asya ülkelerine, Afrika ülkelerine, İngiltere'ye ihracatın arttığını e, ifade etti. Yine Avrupa ülkelerini de bu e, buraya dahil etti ve İsrail tarafındaki açık bizim e, bizim için kayıp olmadı ifadesini kullandı ve inşallah bundan sonra da olmayacak dedi. Önemli olan orada dünyaya ve İsrail'in e, soykırımcı yönetimine bir mesaj vermekti ve dünyada da bunu yapan tek ülke Türkiye oldu. Öncü ve lider bir ülke oldu. Hükümetimizin bu kararı hakikaten bütün dünyada yankı yaptı ve ardından da Batı dünyasında birçok yerde e, vicdanların haykırdığını, birçok batılı ülkenin Filistin devletini resmen tanıdığını gördük. Bu anlamda e, bir iki kapı kapanırsa da başka taraflarda açılması mümkün oldu ifadesini kullandı Bakan Bolat. Özellikle son dönemlerde Çinli e-ticaret sitelerinin Türkiye'de etkin bir rol aldıklarını görüyoruz. Bu konuya ilişkin açıklamalarda da bulundu. Konunun yakın takipçisiyiz dedi. Gerekli kararları da aldık. Yakında göreceksiniz. Çok yakında tedbir anlamında e, resmi gazetede kararı göreceğiz ifadesini kullandı. E, tabii hem Türkiye'nin e-ihracatının yüzde on hedefine yükselmesi e, hem de Türkiye'nin dünyadaki bu e-ihracat yarışında rekabet edebilmesi adına e, ihracatı desteklemeyi sürdürüyoruz dedi Bakan Bolat. Hükümet olarak bu kanun getirildi meclis gündemine. Tabii Bakan Bolat burada e-ticaret yasasından bahsediyor. Bu anlamda da KOBİ'lerin daha fazla e-ihracatta e, bu pazar yerleri üzerinden e, yer aldığına ve istihdamlarının artması anlamında pazar yerlerine ihracat toplamıyla Sanayi Bakanlığı'nda belgelenmiş teknoloji yatırımlarının toplamının net işlem hacminden düşürülmesi imkanı sağlanıyor. Daha önce getirilen kanunda da bu firmaların rakamlarını büyütsünler. Ondan sonra her sene milyarlarca lisans bedeli ödesinler anlamında bir amaç yoktu. Buradaki amaç piyasada tek başına bir tekelleşme olmasın, rekabet olsun. Bu anlamda da KOBİ'lerin haklarını korumaya devam edeceğiz ifadesini kullandı. Tabii Bakan Bolat'ın vurgu yaptığı bir başka konu ise konut ve otomobil ilanlarındaki yeni düzenlemelerdi. Malumunuz yılbaşından beri özellikle e, Ticaret Bakanı e, Bolat'ın Haziran iki bin yirmi üç yılında göreve geldikten sonraki süreçten beri e, özellikle konut ve otomobil ilanlarına ilişkin birçok düzenleme yapılmıştı ve belli bir yolda kat edilmişti. Özellikle otomotivde stok probleminin e, sona erdiğini, daha dengeye kavuştuğunu ifade etmek mümkün. İşte Bakan Bolat on beş Eylül'de yeni bir düzenlemenin başlayacağını söyledi. Ee, özellikle emlakta ilan sitelerinde doğrulanmış ilan dönemine geçilecek. Böylece ilan sitelerinde gördüğünüz ilanların hiçbiri tüketiciyi aldatmaya yönelik olmayacak. Konut satacak kişi E-Devlet üzerinden gayrimenkulünü seçerek emlakçıyı yetkilendirecek. Yetkilendirilmiş emlakçılar da bu satışlara aracılık edecek. Otomotiv sektöründe de benzer bir düzenlemenin e, Eylül ayının sonlarında e, getirileceğini ifade etti. Önce emlak yayınlanacak dedi. Kısa süre sonra da, yani bir iki hafta sonrasında da otomotiv ve ilişkin ilanın e, yayınlanacağını ifade etmiş oldu. E, ve on beş Eylül'de başlayacak uygulamanın ilk etapta hibrit olacağını e, ve onların da doğrulanmış ilan diye e, çıkacağını ama yılbaşından itibar, yılbaşından itibaren de tamamı doğrulanmış ilan olarak çıkmaya mecbur olacak e, dedi Bakan Bolat. E, özellikle e, bir sabah e, kalktığınızda kendi evinizi ilan sitesinde satılırken görmeyeceksiniz. Hiç kimse ilan vermediği halde bazı kişiler emlak sitelerine girerek bu evleri satıyor ama sorduğunuzda da yok diyorlar. Biz onu sattık, size başka bir evi gösterelim diye böyle fake ilanlar veriliyordu. İşte amacımız burada manipülasyonu önleyerek daha doğru bir piyasanın işlerliğini e, işler hale getirmek ve e, bu sistemin de yine e, Eylül ayında devreye gireceğini e, söyledi. Bakan Bolat, e, Ticaret Bakanı'nın e, Kayseri'de öne çıkan açıklamaları e, bu şekildeydi diyerek sözü size bırakalım.
Rıfat Fırat, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Sana ve haber merkezine de kolaylıklar diliyoruz efendim.